Heh, ben de seni bekliyordum. Hırpalamışlar biraz.
Alışkınım ben. Sana dokunamayınca beni gözlerine kestirmişler.
Ne sordular?
Gecenin misafiri kimdi dediler. Kameralar kimin için oradaydı dediler.
Kimin için oradaymış?
Kolombiya devlet başkanı için. Ben öyle biliyorum dedim.
Ya arkadaş nereden aklına geliyor ya? Alem adamsın.
Diğerleri ne yaptı? Mira, Esra.
Dedin ya, seni gözlerine kestirmişler. Senden başka herkes rahatça çıktı sabah. Bu işin altında kesin nizam var. Merak etme. Yediğin dayağın hesabını da sorarız.
Her dayağın hesabını sorsaydım. Oho.
Bundan öncesi beni ilgilendirmez. Artık benimlesin. Sana kalkan elin hesabını sorarım. Doktor, bitmedi mi?
Hazır patron.
Aferin, çabuk öğreniyorsun.
Ne oluyor paşam?
Abi verilen emirleri yerine getiriyorum. Vallahi ters o bir şey yok.
Ne emri?
Doğan patron bana silah söküp takmayı öğretiyordu.
Tabii. Başka ne öğretecek?
Abi Doğan patron da bizim gibi sokaklarda yetişmiş biliyor musun?
Patron deyip durma, sinirlendirme beni. Yürü, gidiyoruz.
Abi nereye? Doğan Bey bana daha bir sürü iş vermişti. Onu halletmem lazım.
Lan yürü! Tayinin çıktı.
Aldınız mı?
Hallettik abi.
Söylediğim her şeyi koydular mı içine?
Abi ben gittiğimde mağaza müdürü hepsini hazırlamıştı. Kontrol etmedim, aldım geldim.
Yolda para bulsan sayacaksın Sefer. İnsan bir kontrol eder ya. Şu kadarcık aklım var, onu da size versem ben ne yapacağım? Kolye.
Onu ayrı koydum abi. Bagajdakileri ben yukarı çıkarırım. Bunu kendim vermek istersin diye düşündüm.
Zorlayınca düşünebiliyorsun demek. Biraz aklını başka şeylere çalıştır.
Ne gibi şeyler abi?
Benim her hareketimi izleyen biri var. Kim olduğunu bulmak zorundayız.